Merhaba, hadi yemek yapalım. Size bu şahane fırında gerçekten çok kolaylıkla yapabileceğiniz nefis bir pratik ekmek tarifi vereceğim şimdi. Kabartma tozu 14 gram, yani 1,5 paket. Tereyağı 85 gram, yani 4 çorba kaşığı. Süt 160 mililitre, yani 1 su bardağından biraz az. Un 240 gram, yani 2 su bardağı artı 1 çorba kaşığı. Şeker 12 gram, yani 2 tatlı kaşığı. Tuz 5 gram, yani 1 çay kaşığı. Tarif için ihtiyacımız olan malzemeleri gördünüz. Hepinizin evinde her zaman bulunan şeyler. Bir püf noktamız var. Püf noktası da şu ki süt ve tereyağının soğuk olması lazım. O yüzden onları dolaptan alacağım. Ondan sonra yapmam gereken tek şey onları birbirine doğru şekilde harmanlamak. Bu tarifi yapmak için bir tane mutfak robotu kullanacağım. Siz tabii ki elinizle de yapabilirsiniz. Basit bir mutfak robotu, bir rondoyla da bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Kuru malzemelerin hepsini bir araya toplayıp karıştırıyorum. Ardından da tereyağını ekleyeceğim ve tereyağını robotta çekip kum gibi olmasını sağlamam gerekiyor. Son olarak da sütü ekleyip birazcık dinlendireceğim. 14 gram kabartma tozuna ihtiyacım var. O da yaklaşık 1,5 paket eder. Kabartma tozunu ekledim. Şeker, tuz. Şimdi bunların hepsini robota alıp bir tur karıştıracağım. Hepsini harmanlamak için şöyle bir tur çeviriyorum. Şimdi sıra geldi tereyağına. Tereyağı buzdolabından çıkarttık. Soğuk olması lazım. Önceden küp küp keserseniz bu şekilde makinede dağılması daha kolay olur. Tereyağı parçalarını yaklaşık 10-15 saniye kadar bu şekilde çekeceğiz. Amacımız onları kum gibi yapmak. Böyle bir mısır unu gibi, kum gibi, rengi de hafif sarardı mı tamamdır. Sütü döktükten sonra da sadece malzeme harmanlanana kadar, yani yine bir 10 saniye kadar çalıştıracağım, yeterli.
İşte bitti. Gördünüz değil mi ne kadar kolay bir hamur? Pratik, hemen herkesin yapabileceği bir şey. Hazırladığım hamurun üzerini nemli bir bezle örtüyorum. Buzdolabında bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Buyursunlar. Hoş geldiniz. İşte şahane bisküvit hazır. Bunu nasıl yiyeceğim derseniz yanında mutlaka bir parça tereyağı ve güzel bir reçelle yemenizi tavsiye ederim. Şöyle şimdi içini açın. Sıcak sıcak içerisine tereyağını koyun, erisin ve birazcık da reçel. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.